Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Kasım Cuma günü akşam on bir sularındayız. Günlük kısa vadeli analizimizi arkadaşlar bugün yine yaparak değerlendirmemizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar bugün ekonomik takvimi açarsak önemli bir veri günü olduğunu dün de analiz etmiştik. Yarın ki verilere dikkat edelim. Çünkü bizim için altın ve gümüşün dönmesine sebep olacak burada veriler olabilir diye ifade etmiştik. Ve burada arkadaşlar tam bir direkten döndüğünü ifade etmiştik. bin altı yüz yirmi bin altı yüz otuz arasında altın onsun özellikle diğer benzer şekilde de ons gümüşte de bunu yaşamıştık. Şimdi ons altın grafiğini açarsak arkadaşlar burada biz sabah saatlerinde de ben uyarmıştım arkadaşlar. Bugün piyasalar eğer on beş otuz sonrasında e, eğer veriler bozmazsa arkadaşlar iyi bir şekilde bir yükseliş trendine girebiliriz demiştik. Hatta bugün üç saat önce fazla iyimser bir tarafta olduğumuzu aktarmıştım. Onun sebeplerinde geleceğiz. Twitter'dan çok net açıklamamıştım. Bakın on beş saat önce sabah yedi kırk beşte arkadaşlar günaydın, saat on beş otuz verileri bozmazsa altın gümüşte yön yukarı diye burada tweet atmıştım arkadaşlar. Şimdi dönersek bizim analiz sistemimize baktığımızda burada önemli iki tane durum var. Dün dedik ki bin altı yüz otuz yedi altında kaldıkça düşüş trendi devam eder ve sabah benim analiz sisteminde değerlendirdiğimde bin altı yüz otuz yedilerin üzerine çıkmasıyla beraber burada yükseliş trendine girdiğimizi, eğer on beş otuz verisi bozmazsa artık burada da yükseliş trendinin yeniden başladığını ifade etmiştik. Ancak ben bu kadar sert bir yükseliş esasında bekliyordum diyemem ve şu an bin altı yüz seksenlere kadar gelmiş vaziyetteyiz. Ve dikkat ederseniz benim hep önemsediğim bu sarı kanal tepesine dokunduk. Şu an e, ilk etapta oraya geçebilir mi bilemiyorum ama ben bu hareketin güçlü olduğunu düşünüyorum. E, ve diğer indikatörlerle beraber değerlendirdiğimde hareket gerçekten güçlü ve bakın direkten döndüğü yeşil bölgede burasıydı. Bir benzerini burada çizmiştik. Eğer bin altı yüz yirmilerin altında bir kapanış gelirse bin beş yüz otuzlara doğru da gidebiliriz, gidebiliriz diye ifade etmiştik. Dikkatli olmamız konusunda uyarmıştık ama burada direkten döndüğümüzü dün ifade etmiştik. Ve e, kapanışında bin beş yüz, bin altı yüz yirmi sekizler e, civarında olması, yani bin altı yüz yirminin üzerinde olması olumluydu. E, esas olumlu hareket bugün bin altı yüz otuz sekizlerin otuz yedilerin üzerine çıkmasıyla beraber artık burada bir yükseliş trendi başladı ve en basitinden bakın buradaki trend çizgisi bin altı yüz ellilerde kırk sekizlerde kırıldı ve esas direncimiz olan bin altı yüz seksen beşlere gelmiş vaziyetteyiz. İlk etapta burası kırılmayabilir. Ancak burası kırılırsa arkadaşlar birkaç gün bu bin altı yüz seksen beşlerin üzerine çıkıp e, ve o seviyede de kalacağımızı düşünmüyorum ben. Hatta şuradaki bakın önceki trend desteği olan bölgeye yakalayabilirsem o çizgiyi bir saniyenizi rica edeceğim.
Bakın bu çizgiyi uzatıyorum. Dolayısıyla bize direnç oluşturacak bölge bin yedi yüz. Yani bin yedi yüzlere doğru bir hareket olabilir. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde eğer bu hareket bir tuzak değilse, yani kaldı ki bu kadar büyük bir barla tuzak olabilir mi bilemiyorum ama bugün piyasa arkadaşlar şu veriyi fiyatladı. Esasında baktığımızda e, burada işsizlik verisi üç nokta altı bekleniyordu. üç nokta yedi geldi. Bu e, faiz artışını sınırlayıcı bir etki. Diğer veriler arkadaşlar aslında iyi geldi. iki yüz bekleniyordu. iki yüz altmış geldi. Neden bu kadar iyi piyasa fiyatladı bunu? E, bunun sebebi şu olabilir. E, ya gerçekten bu bir hareket, bu hareket çok gerçekçi değil. Ya da şöyle bir durum var. Perşembe günü arkadaşlar yetmiş beş baz puan faiz artırıldı biliyorsunuz. E, pardon arkadaşlar, düzeltiyorum, çarşamba günü. E, buradaki artık en yüksek faiz oranı elde edildi e, diye düşünüp piyasa artık buralardan toparlamak isteyebilir. E, benim de teknik olarak baktığımda e, yaklaşık yedi Ekim tarihiydi arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen gösterelim. Evet, yedi Ekim tarihinde arkadaşlar ons altın için bana göre e, nükleer bir savaş olmazsa dip bölgesi bin beş yüz altmış ile bin altı yüz üç arası diye ifade etmiştim. Bizim gördüğümüz en düşük seviyede arkadaşlar bin altı yüz on üçler civarı. Yani o bölgelerden yakın, bakın şu bölgede aslında biraz daha kanalın altına gidebilirdik. O bölgede bakın bin beş yüz seksenler civarıydı. Oradan biraz erken dönmüştü. Acaba bin beş yüz otuzlara gider mi gitmez mi diye bakınırken biz burada bir yükseliş trendine girmemiz e, yeniden heyecan yarattı piyasada. Özellikle şu bin altı yüz seksen beşlerin üzerine çıkabilirsek yeni bir dönem başlayabilir. E, o yüzden e, ben bu altın onsun çok uzun zamandır devam eden ızdırabı bitebilir diye e, düşünüyorum. Ama bitti demek için de erken. E, dolayısıyla iki bin altmış beşlerden bin beş yüz bin altı yüzlere gelen hareket e, hemen e, bitmeyebilir. Birkaç gün en az beklemek gerekiyor ama şu anki hareketi gördüğünüz gibi çok sert bir şekilde bir yükseliş var. İki günde bin altı yüzlerden neredeyse seksen doksan dolar, bir, yetmiş seksen dolar bir yükseliş bulunmakta. Peki arkadaşlar çok fazla uzatmayalım ama önemli bir gün olduğu için ben teknik detayları ve sebepleri sizlere aktarmak istedim. Bir de şurada şöyle bir tezat durum var. Dolar endeksine bakarsak birazdan bakacağım ama bakın dolar endeksinde beklediğim hareket oluştu. Yukarı gidip tekrar aşağı gelmesini bekliyordum en az yüz on ikilere. Hatta daha da aşağı geldi yüz onlara. Ama A B D on yıllıklarını incelediğimde bakın orada e, oraya gittik. Şu an tekrar sert bir dönüş olmadı. E, ama bu illa bugün olacak diye bir şey yok. Halen pembe çizginin altındayız. Dolayısıyla haftaya e, burada on yıllıklar dört sıfır sekizlere doğru bir hareket gelirse ons altında da e, arkadaşlar bu şey anlamına gelebilir. E, bin altı yüz seksen beşler kalıcı olarak kırılıp bakın şu desteği de atayım.
E, haftaya da biz bunu takip edelim. Lacivert çizginin altında, yani e, dört onların altında kalırsa kabaca e, bizim e, ons altın ve ons gümüş için daha da ümitlenebiliriz anlamına gelebilir. Mor da artık bizim direncimiz oldu. Yani dört yirmi beşlerde direnç oldu diyebiliriz. Şimdi tekrardan altın grafiğine dönüyorum. Burada şu özeti yapalım. Artık yükseliş trendine bin altı yüz otuz yedi, otuz sekiz çok önemli değil. otuz sekizden yükseliş trendine girdik. Sabah yedi kırk beşte e, fırsat oldukça da uyarmaya çalışıyoruz ama her zaman olmuyor. Bunun sözünü de verem, veremem arkadaşlar maalesef. E, ve burada hedef bin altı yüz seksen beş, e, ilk hedef daha doğrusu arkadaşlar. Neredeyse geldi. E, burası kırılırsa hızla bin yedi yüz beklerim. iki üç gün sarı kanalın üzerinde kalmalıyız. Bu yeni bir sayfa açabilir. Ons, altın, gümüş tarafında. Destek dirençleri de yazalım yine biz. bin altı yüz seksen, bin altı yüz yetmiş beş, bin altı yüz altmış, bin altı yüz elli. Ve şunu da yazalım. Dirençleri de yazdıktan sonra bin altı yüz seksen beş, bin yedi yüz, bin altı yüz doksan var ama onu yazmak istemiyorum. bin yedi yüz on devam ediyor. Sırasıyla yazarız. bin altı yüz elli üzerinde kaldıkça da yön yukarı. Evet, biraz geniş bir özet oldu ama burada biz artık ons altın sinyal tablosuna gidip burada sinyalimizi güncelleyebiliriz. Ne demiştik? Düşüş bin altı yüz elli üçten dedik. Nereye geldi? bin altı yüz on altılara ve şu an yükseliş bin altı yüz otuz sekizden sonra bakalım ilk etapta zaten ilk hedefimiz bin altı yüz seksen beşler hemen hemen geldi. Devamı gelecek mi? Bunu e, takip edeceğiz. Şimdi ons gümüşe geçeceğim. Ons gümüşte de dünkü özette de arkadaşlar yazdığım şekilde yarın on dokuz buçuklar üzerinde kapatırsak yükseliş trendi kısa vadede başlayabilir. İlk hedefte yirmi yirmi nokta iki olur demiştik. Bakın burasıydı yirmi nokta iki. yirmi iki nokta ikinin üzerine çıkmamızla beraber artık burada çok açık hedef yirmi bir nokta üç ve yirmi bir nokta altılar diyebilirim arkadaşlar. Ve on dokuz buçuktan yükseliş trendi başladı. İlk hedef yirmi yirmi nokta iki geldi. Hatta kırıldı.
İkinci hedef yirmi nokta arkadaşlar e, pardon düzeltiyorum. yirmi nokta diyorum. yirmi bir nokta iki, yirmi bir nokta altı diyebiliriz. Eh, peki. Destek dirençleri de yine yazalım. yirmi nokta e, arkadaşlar şurası artık bizim için destek. yirmi nokta beşi de yazabiliriz. Sırayla yazalım. Sonra yirmi var. Direnç ise yirmi bir, yirmi bir nokta iki, yirmi bir nokta altı. Ve arkadaşlar burada da yükseliş trendinin devam etmesi için üzerinde kalmamız gereken seviyede on dokuz nokta dokuz üzerinde kaldıkça yön yukarı. Evet, e, burada omuz baş, omuz formasyonunda yukarı kırılmasıyla beraber artık iptal oldu. E, zaten çok ona ihtimal vermiyordum. Sadece burada on sekiz nokta üç e, olabilirdi. Onun bir üstünde on sekiz yetmiş beş, on sekiz seksenler vardı. on sekiz seksenlerden e, dönmüştük sıfır nokta sıfır beş civarında bir hata payıyla. Peki burada da ons gümüş sinyal tablomuzu güncelleyelim. Ne dedik arkadaşlar? on dokuz buçuk. Yükseliş trendimiz burada başlamış vaziyette. Sert bir şekilde devam ediyor. Bir miktar kar satışı olacaktır. Örneğin yirmi, yirmi nokta ikilere doğru benim tahminim. Sonrasında yirmi bir nokta iki ve yirmi bir nokta beşler altılara doğru hareket devam edebilir. Peki gramlara geçebiliriz artık. Gram altın. Gram altına geldiğimizde dokuz yüz seksen altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. dokuz yüz altmış altılar dip olmuş olabilir dedik. Yarınki veri burası için de önemli. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dip noktası burada dokuz yüz altmış yediler. bir T L ile hata ile biz dip noktasını tespit ettik. Ve e, yükseliş trendi burada da başladı. dokuz yüz seksenden dokuz yüz altmış altı dip seviyemiz bir T L ile e, tuttu. Ve arkadaşlar dokuz yüz seksenden yükseliş trendi başladı. E, ilk hedef burada arkadaşlar bizim için e, bu bölgeydi. Yani dokuz yüz doksan beş birinci hedef dokuz yüz doksan beş bin T L geldi. Şimdi ikinci hedef bölgesi olan arkadaşlar burada bin beş ve bin on beş, bin beş ve bin on beş aralığı diyebiliriz. Ve dokuz yüz doksan üzerinde kaldıkça yön yukarı. Destekleri de yazalım. Dirençleri yazdığımıza göre bin T L dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan yazmamız bence şimdilik yeterli. Burada da arkadaşlar altın gram sinyal tablomuzu artık güncelleyebiliriz. dokuz yüz doksandan düşüş dedik. dokuz yüz altmış yediye kadar geldik. Ve yükseliş diyoruz tekrardan. Nereden dedik? dokuz yüz seksenden.
Bu da şimdiden bin üçlere kadar gelmiş vaziyette. Gram gümüşe geçersek orada da arkadaşlar dünkü özette e, evet özetimiz duruyor. Şaşırdım bazen, e, hatta çoğu zaman siliniyordu. on bir altmış beş üzerinde yarın kalırsak kısa vadeli yükseliş trendi başlayabilir. on bir yetmiş beşe dikkat etmemiz gerekiyor çünkü pembe direnç bölgesinin e, sıkıntılı bölgesi idi. Eğer orası kırılırsa on iki on iki nokta iki hedef olabilir diye aktarmıştık arkadaşlar. Şu an orayı kırdık ve artık benim için orta uzun vadede on üç T L'ler arkadaşlar e, karşımızda hedef olarak karşımıza çıkacaktır diye ben düşünüyorum. Ve artık destek noktası on iki. E, ve burada on bir altmış beşten öncelikle yükseliş trendi başladı. on iki, on iki nokta iki destek, on iki nokta elli, on iki yetmiş beş, on üç nokta bir hedef. E, artık uzun vadede şöyle diyeyim, artık orta vadede on üç, uzun vadede on dört hedef diyebiliriz. Peki arkadaşlar, e, burada ons e, gümüş grafiğinde e, şöyle bir hesap yapabiliriz. Diyelim ki yirmi bir nokta altı olduk arkadaşlar. Demin de söylediğimiz direnç noktasına geldik. Dolar T L'de on sekiz nokta yedi diyelim. Böyle otuz bir nokta bir, on üç T L yaptı. Peki yani mantıklı bir seviyeye e, ulaşabiliriz. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde on üç nokta birler, e, daha önceki zirve on üç T L, on üç nokta bir, e, düz on üç T L hedefini verebiliriz diye sizlere aktarmak istiyorum. Böyle de bir hesap yapmış olalım. Peki arkadaşlar, e, burada da yine sinyalimizi işleyelim. Ne demiştik? on bir elli ikiden düşüş ve on bir yirmi yedilere kadar geldik. Ben yirmi beşlere kadar gelmesini bekliyordum. sıfır nokta sıfır iki T L, yani iki kuruşluk bir hata oluştu. Ve burada da artık çanağı tamamlayacak bir hareket sanki gözüküyor. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi on bir altmış beşten burada yükseliş on bir altmış beş. Yani burada güçlü trendin başladığı nokta on bir altmış beşler olarak. Ama tabii ki on bir yirmi beşler e, hedef noktasını vermiştik. on bir altmış beş ve altından almak, e, ne kadar altından alırsanız o kadar da kârda olmuş olacaksınız. E, bu seviyeleri takip ederek parçalı alım yaparak, her zaman söylediğim gibi. Şimdi e, burada arkadaşlar tekrardan e, analiz sayfamıza dönelim.
E, altın ve gümüşü tamamladık. Şimdi biz dolar T L'ye de bakalım. Dolar T L'de arkadaşlar gece e, iniş çıkışları var. Yani burada on sekiz altmışlar e, seviyesinin altında pazartesi, pazartesi kapanış yapmazsak yükseliş trendi devam edecektir. Dolar endeksinde bir gevşeme var arkadaşlar. Çok sert bir düşüş var. E, bunun etkisi üç beş kuruş aşağı getiriyor ama muhtemelen Merkez Bankası da çok aşağı gitmesine izin vermeyecektir. K K M ve e, dolara tekrar dönmesini istemediği için vatandaşın ve diğer tüzel e, şirketlerin, e, tüzel yapıların. Neyse arkadaşlar, kısacası burada ben çok fazla aşağı ineceğini düşünmüyorum. E, gerekirse Merkez Bankası kendi rezervlerini artıcı yönde dolar alımı yapacaktır. Benim görüşüm, yatırım tavsiyesi olmadan. Peki, evet arkadaşlar, borsada hedefimiz e, burada e, dört bin yüz yirmi ve üzeriydi ve dört bin iki yüz, dört bin iki yüz elli, dört bin üç yüz, dört bin dört yüzler artık karşımıza çıkabilir demiştik ve şu an dört bin iki yüz otuzlar seviyesine gelmiş vaziyetteyiz. Neden? Çünkü benim burada şuradaki siyah çizgi, bakın arkadaşlar, e, çok önemli bir seviyeydi benim için bugün dört bin altmış beşler, dört bin altmış beşleri sert bir şekilde kırdık. Bir miktar orada gap bıraktık diye hatırlıyorum. Evet, burada bir gap bıraktık. Belki orayı kapatmak için arkadaşlar pazartesi salı günü bir dört bin yüzlere doğru bir gevşeme olabilir. Ama burada ana hedef artık dört bin üç yüz dört bin dört yüzlere doğru hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Ayrıca R S I tarafında da bir kırılım meydana geldi. Tekrardan doksanlara seksen beşlere doğru devam edebiliriz. Amerikan borsalarında da bir toparlanma var. Esasında orada bir dalgalı hareket vardı. Şöyle bakalım öncelikle. Bu vadeli mi? Bakalım. Evet, vadeli piyasayı günlük bazda açtığımızda burada da bir toparlanma var arkadaşlar. üç bin yedi yüz altmış sekizlerdeyiz. E, veri sonrasında arkadaşlar şöyle yaparsak, evet, e, sert bir yükseliş, düşüş, tekrar bir yükseliş var. Şu an tek, tekrar kar satış oluyor. Yani e, Amerikan piyasaları çok bozmuyor diyebiliriz borsa tarafını. Dolayısıyla e, bizim de e, dört bin yüzlere doğru bir e, kar satışı olduktan sonra e, dört bin dört yüzlere doğru devam edebiliriz diye aktarmak istiyorum. Burada e, dört bin yüz üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diyebiliriz. dört bin yüz üzeri kaldıkça yön yukarı. Hedef dört bin üç yüz dört bin dört yüz arası.
Peki bugün uzun bir analiz oldu gerçekten. Bitcoin tarafına baktığımızda arkadaşlar, evet şu pembe destek demiştim. Bakın pembe desteği jet gibi dokundu, geldi ve yirmi bir bin seviyesini bekliyorum diye ifade etmiştim. Eğer yirmi bin beş yüz seviyesine gelirse sonrasında da arkadaşlar ben yirmi iki binlere doğru gitmesini bekliyorum diye ifade etmiştim. Halen bekliyorum. Ee, bir sıkıntı yok. Burada yirmi bin sekiz yüz üzerinde kaldıkça da yirmi bin yedi yüz üzerinde kaldıkça da sorun olacağını düşünüyorum. Brent petrol. Brent petrolde de arkadaşlar ben oldukça iyi bir analiz yaptığımızı düşünüyorum. doksan beş üzerinde kaldıkça hedef doksan yedi ve yüz iki demiştik. Evet şu an e, biz doksan yedileri de geçtik, doksan sekizlere geldik. E, burada hareket doğrudan yüz ikiye gidebilir veya arkadaşlar bir miktar kar satışıyla beraber doksan beş doksan altı indikten sonra şöyle bir hareketle sonrasında yüz ikiye gitme ihtimalimiz bulunmakta. Esas olay yüz ikiden sonra belli olacak. E, bunu takip edeceğiz. Ben, ben yüz iki hedefimi Brent petrol tarafında koruyorum diye aktarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, e, burada yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.